Pandemi döneminin başında biz Covid hastaları için bir tane yoğun bakım ayırmıştık. Fakat daha sonra hasta sayısının artmasıyla bunu ikinci yoğun bakımımız, üçüncü yoğun bakımımız şeklinde yatak sayılarını artırarak hizmete devam ettik. Geçtiğimiz haftalarda Antalya'da ciddi bir vaka artışı oldu. %100'e yakın bir artışla karşılaşınca tedbir olarak 6. yoğun bakımımızı da Covid yoğun bakıma dönüştürmek durumunda kaldık. Bununla birlikte iki tane de ara yoğun bakım oluşturduk. Şu anda yoğun bakım taleplerini karşılayabiliyoruz. Acilde bekleyen hastalarımız yok ama yoğun bakım doluluğumuz bu yatak sayısını arttırmamıza rağmen oldukça yüksek. Hastalarımızı tabii yoğun bakım dışında servislerde de tedavisini devam ettiriyoruz. Oksijen tedavileri, yüksek akış tedavileri buraya gelmeden, yoğun bakıma gelmeden önce servislerde başlıyor. Fakat bunun yetersiz kaldığı durumlarda hastalarımızı artık yoğun bakıma almak zorunda kalıyoruz. Buradaki tedaviler biraz daha zorlu. Hastalar için sıkıntılı bir sürecin başlangıcı anlamına geliyor. Hastalarımızın bir kısmı burada dediğim gibi yüksek akış tedavisiyle iyileşebilirken bir kısmında bu da yetersiz kaldığında entübasyon dediğimiz soluk borusuna bir tüpün yerleştirilmesi ve mekanik ventilatör cihazına bağlanması durumunda kalıyorlar. Tabii ki burası yoğun bakım hastalığın ileri evrelerinde hastaların alındığı bir merkez birim olduğu için ölüm oranları da servislere göre oldukça yüksek oluyor. Özellikle entübasyon ve mekanik ventilatör ihtiyacı olan hastalarda iyileşme oranı biraz daha düşük olabiliyor. Hasta kayıplarımız olabiliyor. Şu anda burası yoğun bakım, 6 yoğun bakımımızdan bir tanesi.
Hastalarımızın ikisi ECMO cihazına bağlı, diğer hastalarımızın tamamı entübe ve şu anda neredeyse hemen hemen entübe olmak ihtiyacı içerisindeki hastaları yoğun bakımda izliyoruz. Entübasyon öncesinde bunu onlara açıklıyoruz, uyutacağımızı, soluk borusuna bir tüp yerleştireceğimizi. Hastalarımızın bir kısmı bu aşamada ciddi korku, anksiyete, ölüm korkusu yaşıyorlar. Bu endişelerini bizimle paylaşıyorlar. Fakat mecbur kaldığımız durumda bu tedavileri gerçekleştiriyoruz. Tabii hastalarla aramızda duygusal bir bağ da kurmamıza yol açıyor bu. Bir kısmı son isteklerini o sırada bize söylüyorlar. Ailelerinden bir kişi yanlarında olamazken o sırada yanlarında olan kişi biz oluyoruz. Tabii bu bizim için de oldukça ağır psikolojik bir yük. 75 gün yatan ve daha sonra kaybettiğimiz hastalarımız oldu. Tabii bu süreçte en büyük mutluluğumuz buradan bir hastanın yürüyerek çıkması, taburcu olması.
Tepki veriyor. Hasta tepki veriyor.
Ya hasta uyanık zaten diyorum.
Biz her gün kendi ekibimizden, kendi arkadaşlarımızdan bir hemşiremiz, doktor arkadaşımızın hasta olduğu bilgisini alıyoruz. Hatta onları da burada yatırarak tedavi etmek zorunda kaldığımız durumlar oldu. Doktor arkadaşlarımızın ya da hemşire arkadaşlarımızın anne babasını yatırıp tedavi etmek zorunda kaldığımız durumlar oldu. Bunlar da bizim için ağır bir psikolojik yük oluşturuyor. Hastaların büyük bir çoğunluğu, yaklaşık %90'ı yakın çevresinden hastalığı kaptığını anlatıyor. Ailelerinden, arkadaşlarından, iş arkadaşlarından ve korunma tedbirlerine uymadıkları koşullarda bu hastalığı kapıyorlar.
İnanın gerçekten çok yoğun. Herkes çok fazla özveriyle çalışıyor. Yani güne zaten sabah 8'de başlıyoruz, akşam 5'e kadar gerçekten bir yemek vaktinde belki de oturabiliyoruz. Diğer tüm vakitlerde hastalarla ilgileniyoruz. Çünkü hastaların anlık durumları da çok hızlı değişebiliyor.
O sebeple sürekli hasta odalarında hastaların tedavileriyle uğraşıyoruz. Yani şu anda burada 7 tane hastamız yatıyor ve 7 hasta da solunum cihazına bağlı mesela. Kendi soluk alıp veren hastamız şu anda yok. Bu pandemi ilk başladığında geçen sene Mart ayında ben de evliyim, yani bir erkek çocuk sahibiyim. Yani biz de ilk başta pandemi başladığında eşimle birlikte evleri ayırmıştık. Ya bir müddet ben de 3-4 ay kadar eşimi ve çocuğumu göremedim yani. Bu süreç gerçekten herkes için zorlu bir süreç yani. Herkes annesinden, babasından, ailesinden, eşinden, çocuğundan ayrı kalabiliyor. Yani burada insanlar gerçekten insanüstü bir güçle çalışıyorlar. Vatandaşlarımız da yani buradaki bu çalışma temposunu görüp yani birazcık daha dikkatli olurlarsa bizler de onunla çok mutlu oluruz.